Merhaba, ben Aybüke Yılmaz. İrem Hanım'la tanışma sürecimiz ayağımı burkmamla birlikte başladı. Bir sabah uyandığımda yere bastığımda bileğimden bacağıma doğru yayılan bir ağrı söz konusuydu. İlk başlarda bunu çok önemsemedim açıkçası. Zamanla geçer diye düşünmüştüm. Fakat öyle olmadı. Zaman geçerek daha kötüye gitti ve bileğimde morarmayla şişme meydana gelmişti. Böyle olunca bir fizyoterapiste gitmeye karar verdim ve araştırma yapmaya başladım. Bir arkadaşımdan İrem Hanım'ın adını duymuştum. Kendisinin çok ilgili, güler yüzlü ve anlatarak uygulama yaptığını söylemişti. Böyle olunca İrem Hanım'a gitmeye karar verdim ve ilk seansımızda da gerçekten böyle olduğunu gördüm. Her uygulayışını anlatarak yapıyordu. Üçüncü seansımızda da hiçbir şikayetim kalmamıştı. Tüm morluğum, şişliğim, ağrım geçmişti. Ancak bu süreçte kaslarımın çok güçsüz kaldığını fark ettik ve şu anda kaslarımı güçlendirmek için çalışıyoruz, devam ediyoruz çalışmaya. Ona ilgisi ve desteği için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da her gelişimde güler yüzünü esirgemeyen Vivo Nutrition ailesine teşekkürlerimi iletiyorum.